Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalda ilk defa Fortnite videosu çekiyorum arkadaşlar. Ben normalde daha önce Fortnite falan oynuyorum arkadaşlar işte. Ama oyun manyaklarına da işte PUBG kanalımızda ilk defa Fortnite. Bu arada arkadaşlar 200 abone olduk. Hepinize tekrardan teşekkür ederim. Ve öbür kanalımda takip edebilirsiniz. Onun da şu an 100, 184 abonesi gibi bir şey var. Bundan daha az ama. Abi işte öyle bir abonesi var. Onda genelde hep Fortnite videoları falan çekerim. Valorant çekerim. Ben ilk defa işi çekiyorum kanalda. Normalde oyunu oynarım. Bak yeni sezon aldım bu arada. Ama artık da bir oynamıyorum oyunu. Ama artık da iyi değilim işte dediğim gibi oyunda. Kapışma takımı girdim. Hızlı kısa şey olmasın diye. Tek. Eğer arkadaşlar böyle Fortnite videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bu ilk Fortnite videom olarak olsun. Eğer daha fazla isterseniz 5 like'dan fazla gelirse devamı gelecek arkadaşlar Fortnite videoların. Ben alayım ben bu arada. Gel. Size genelde PUBG videosu mu çekelim arkadaşlar, Fortnite mı? Yorumlara yazabilirsiniz. Yeni bilgisayarımda oynuyoruz şu an oyunu. Eski bilgisayarımda laptop'tan oynardım normalde oyunu. Yeni bilgisayara geçtim artık. Normal 150 FPS alırım. Şu an FPS biraz düşük alıyorum. Yapılar çok var ya. Ondan arkadaşlar. Şimdi 100 FPS alıyorum. Aa, nasıl öldüm ben tek yedim. Bak şu an mesela 40 alıyorum atladığımdan dolayı. Mesela şu an mesela 100 alıyorum. Bazen 150 aldım oluyor, 350 aldım oluyor. Ayarlarımı düşük ayarlarda oynuyorum. Mesela full sıfırlasam bu ayarı. Yani böyle oluyor. Ben 90 yapıyorum bunu. Çok diğer türlü FPS düşsün düşmesin. Şey, böyle iyi yani benim için. 100 yapınca biraz düşük olur FPS falan diye 90 oynuyorum. Biraz da yapılı yerlere geldik. Düşüklük yaşadık.
Bu sezonda artık yavaş yavaş görev kasarak fulllemeye çalışıyorum. Ve çıktı. Evet, de yavaş yavaş yaklaşıyor oyunda artık. Adam mı var? Bana da öyle gel. Aha. Öf. Aa, karakter çok güzel. Ölüyordum ha. Ya. Şu an mesela düşük alıyorum biraz şu an FPS nedense. Yüzün üstünde olsun yeter benim için FPS. Sen seni gördüm. Aa, adam burada. Ben bu yardım please. Adamı göremiyorum. İyi, tamam. Tamam, ben seni sniper alırım. Hazır ol ölmeye. Olmadı. Abi FPS çok fena düşük alıyorum şu an. Canım da az. Normalde 200 alırdım FPS, şu an 90 alıyorum. Pinki mi şu an?
Adam var. Nasıl öldüm ben? What? Ben demin nasıl öldüm? Aa, eğimime. Ha. Oğlum ben havalı vurayım bari. Bu arada. Hop hop yapalım. Attı bu arada. Güzel de attı. Ben sizi alayım şuradan. Şu an pingim yükselme ihtimali var. Herhalde. Kasıyor biraz oyun. Ya FPS yüksek aslında da. Ya. Videoda 8 dakika olmuş. Kısa video olacak. İlk defa Fortnite oynuyorum falan. Kanalda ilk Fortnite videom olduğu için. Diğer videolarda eğer severseniz diğer videolarda da daha uzun dakikalar yaparız. Aha, seni gördüm. Oh, iyi vurdu. Geliyorum oraya Pikachu. Seni seçtim. Ah be, son kez ben ölmüşüm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.